Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayvanlar Alemi ve Tuna Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bu da hatırlarsanız arkadaşlar bizdeydi halamın danası arkadaşlar. Sonra biz Mehmet Ali'ye verdik. Sonra deprem oldu diye mecbur Sunali'ye satmak zorunda kaldık. Halama satmak zorunda kaldık. En sonunda arkadaşlar bütün danalarını sattı. Yerine bu kaldı. Bunu da 17 Nisan'da Allah'ın izniyle bık yapacaklar, kesecekler. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir beş tur böyle bir buraya bir buraya bir buraya bir buraya koşmaya deneyeyim. Bakalım bir şey olacak mı arkadaşlar? Çünkü biz bunu önceden yaptığımızda bu möyleyerek üstüne koşuyorduk. Oha delirecek lan galiba şimdi de. Gel arkadaşlar bu kurbanlık deli dana part 1. İkincisinin de gelmesini istiyorsanız bu videoya 20 like atın. İkincisinde de çok daha garip bir şey yapacağım. Gel. Gelin. Orası bok çukuru arkadaşlar.
Of of delirdi.
Arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir şey.
Arkadaşlar kameraman Arkadaşlar kameraman biraz korktu.
Kendi delirdi arkadaşlar. Gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar kameraman biraz korktu.
Gelin.
Düşüyordu. Reis gelecek dedi kameramanı böyle düşüyor. Bana
Gelin burada. Burada sever. Gel.
Gel. Yavaş ol. Yavaş. Ayı. Oh. Ayı. Ya ne oldu? Reis çok ayı bir şey bu ya. Bakın arkadaşlar nasıl batıyor. Ayağının yarısı yok o. Arkası batmış, ön batmıyor nedense.
Biz olsak kafamıza kadar batarız. Değil mi?
O kadar değil de.
Şimdi arkadaşlar koşalım.
Mehmet sen oradan tut şimdi bak bir anda kaçacak. Hadi. Geliyor.
Tamam oğlum gel. Gel gel gel. Öyle. Gel. Gel tamam kaşıyacağım gel. Dur kaşıma aleti. Heh.
Kaşıma aleti orada reis.
Gel. Gel kaşı. Sakin. Buna Emir abi kaşımış, bunu saylası gelmiş. Bir dur.
Reis.
Tamam oğlum. Dur şöyle cildine bakalım arkadaşlar. Bekleyin. Uy, et dolu. Fazla büyük değil ama orta büyüklükte ama çok fazla eti var.
Reis hadi gel koşalım. Reis
Oğlum gel.
Kameramanımızı hiç Kameraman. Bilmiyorum, sıkıntı var kameraman.
Gel oğlum.
Gel.
Gel. Kaşıyalım seni. Gel.
Kaçınca bak nasıl akıllanıyor.
Bugün arkadaşlar ilk defa tavuk videosu yok. Bu seferlik dana videosu. Bize bir kurt daha oturabilir. Gurkun durumu iyi arkadaşlar şu anda. İlk defa tavuk videosu yok. Bu sefer dana videosu. Zaten önceden eskiden dana videosu yapmıştık.
Kurbanlık danası.
Evet. Ama o kör olmuştu. Şimdi kurbanlık deli dana. Hem de tırnaklı. Gel. Gel.
Yeter ya, ikinci var bana. Ne biçim koştun be? Yeter ya, ikinci var. Reis, Mehmet Ali'ye çok büyük bir
Dur.
Mehmet Ali'yi görünce deliriyor.
Gel gel.
Koş reis koş.
Yok dur. Biraz sakinleşin oha.
Ya.
Gel. Dur. Bakın boynuz atmıyor. Ama bakın bırakıyorum kaşığı. Bakın gördünüz mü ne yapıyor? Bakın kaşıyor. Bakın kesiyor sesini.
Reis gel koşalım.
Oha. Hoş. Tamam dur. Şimdilik bırakın böyle etmeyi. Gelin gelin. Gelin.
Reis.
Birazcık kaşıyalım gelin.
Reis.
Kaşıyalım gelin gelin.
Reis dur kafasını soksun kaşı.
Dur. Gel gel. Gel. Koy koy.
Reis.
Gel. Arkadaşlar bir 3 dakika daha geçsin.
Aslanım benim be. Bakayım hadi. Oh, reis bayağı bir bak.
Gelin arkadaşlar bataklığın oraya.
Reis bak oğlum.
Kameraman da gelsin.
Kameraman gel. Diyor bak. Reis burada kalkül oluştu bak.
Gel.
Sen
Buraya gel.
Reis delirdi.
Bataklığa gel. Gel.
Battığını çek. Nasıl bir şey
Bakın. Ayakların gübre kısım. Biz olsak şuraya kadar batarız herhalde.
Kardeşim. Reis çek.
Gel oğlum gel.
Reis koş gel oğlum gel koş. Gel koş.
Bak yoruldu.
Yeter sana sana hile yapayım.
Artistlik yapma lan. Gel oğlum. Gel.
Üle.
Reis yapma. Kaşıyor.
Reis bunu da böyle kaşınıyor ne oldu? Üle. Reis bak buradan dokununca dövüyor. Titriyor.
Kaçıncı dakika?
8.
Daha var.
8.
Reis bir 12 dakika yapalım. İstiyorsan. Kulaklara bak.
Gelin arkadaşlar gelin. Tamam, bataklıkta adam akıllı seveceğim. Gel. Gel. Memo efendim kameramanımız da gelsin. Gel. Gel.
Oo, reis bak nasıl bakıyor. Gelmiyor. Mehmet sen bak burada.
Mehmet Ali gel bataklığa gel.
Mehmet bunun sana kini var lan. Aha bak reis bak bak nasıl bakacak. Yeter lan içine. Ayakları gidiyor.
Ayakları batıyor sadece bunun.
Lan reis bak kuşa battı. Hafif ya. Batmıyor.
Biz ağırız. 46 kilo batar mı? 46 kilosun sen. Ama bu hafif tek 400 kilo.
Bir tane pis tabii. Bu tam.
Bu çok ağır. Reis bak bu büyük olmasa dibine kadar batar.
Reis 1, 2, 3. Koş koş gel. Yürü. Reis içeri girmeyi denesem. Mert'ten biz koşmazsak koşan bile koşuyor peşinden.
Yok içeri girme reis kızar.
Ne ya, ne yaptın lan sen bu dana?
Reis içeri girme gel. Sebep sadece. Bir ekmek atmış buraya.
Reis ekmek çekelim reis yemesin.
Yok yiyenler var.
Olsun.
Emir abi bunu boynuzuna kadar kaç. Yarama. Yarama lan. Tamam sakinleşti biraz.
Ne? Yalıyor beni.
Beni de yalıyor. Hep böyle. Adı deli olan arkadaşlar bunun.
Aha yalıyor.
Ben adını deli kola.
Bak Mehmet Ali izle. İzle bak nasıl yalıyor.
Gel buraya gelsin arkadaşlar. Gel.
Reis ben yapacağım.
Bu kadar. Gel gel. Arkadaşlar gelin artık videoyu bitirelim. Dur oğlum. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Gördünüz yani böyle deli olan yani arkadaşlar, kısacası bu gördünüz. Çoğunluk Mehmet Ali'ye saldırdı. Bize fazla bir şey yapmadı ama en az Hasan'a saldırdı. Möyledi. Bana da möyledi ama en çok Mehmet Ali'ye, yani kameramana. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay. Bay bay.